Merhaba arkadaşlar. Bugünkü figürümüz Marvel Legends'tan Movie Doctor Strange figürü. Ee, figür bence orta kaliteye yakın, başarılı diyebileceğim bir figür. Ee, tabii anlatırken ufak detaylara gireceğim. Ee, şöyle söyleyeyim, normalde yüzü daha iyi yapılabilirmiş diye biraz yaklaşabilirsek şöyle göstereyim. Yüzü birazcık daha başarılı yapılabilirmiş diye düşünüyorum. Ee, internette birkaç custom denemesi var. Ee, hani çok iyi işler çıkarabiliyor bu kafadan. Onu söyleyeyim ilk başta. Ee, ayrıca elinde de şöyle bir parçayla geliyor. Bu da işte o savaşırken hani güç kalkanı vesaire falan adı altında yaptığı büyü şeyi. Onu şöyle kenara koyarak figür tanıtmaya başlıyorum. Şöyle bir e, bizim pelerinimizle beraber geliyor. E, bu figürün tabii kendi üzerindeki hareket kabiliyetini birazcık zorlayan bir şey. Onun haricinde boynunda da şöyle Eye of Agamotto var. E, onu da güzel detay olarak eklemişler. Figürümüz standart altı inç Marvel Legends boyunda zaten. E, eklemleri vesairesi detayları şu şekilde göstereyim figürü. E, iyi tatmin edici bir figür diyebilirim. Figürümüzün kafası yine şöyle sağ, sol, yukarı ve aşağı dört yöne olmak üzere hareket ediyor. Kolu yine elbisesinden dolayı biraz zor da olsa şöyle rahatlıkla aslında kımıldatabiliyoruz. Yukarı aşağıda oynuyor ama dediğim gibi elbisesinden dolayı şu an çok zorlayamıyorum. Ee, üst kol grubunda yine eklemimiz mevcut. Ee, dirseğinde çift yönlü bir eklem var şu şekilde. Ve e, bileğinde de şöyle hani büyü yaparmışçasına bir el işareti var ve yine bileği de aynı şekilde şu şekilde dönebiliyor. Aynı zamanda belinde eklemi mevcut ve üst gövde şu şekilde aşağı yukarı hareket edebiliyor. Yine elbisesinin uzunluğundan dolayı bacaklar aslında her yön hareket edebiliyor ama plastikten dolayı biraz zor. E, dört yön hareket ettiğini şöyle rahatlıkla görebiliyoruz. E, şu bacağını göstereyim. Dizinde çift yönlü bir eklemimiz mevcut. E, aynı zamanda ayak bileğimizin hemen üzerindeki şu bölgede eklemimiz mevcut. Ve figürümüzün ayak bileğinde de yine eklemimiz bu şekilde mevcut diyebilirim. Şu şekilde her türlü döndürebiliyoruz. E, figür tabii ki movie toplayanlar için e, mutlaka ellerinde olması gereken bir figür diye düşünüyorum. Ha, ayrıca bunun bir tane daha sağ eli yine bu şekilde paketin içinden çıkıyor. Onu da hatırlatayım. E, güzel ve başarılı bulduğum bir figürlerden biri diyebilirim. Daha iyi olabilir miydi? Tabii ki daha iyi olabilirdi. E, ama dediğim gibi figür tam olarak budur. Şöyle bir de arkadan göstereyim. Bütün handikaplarına rağmen yine de başarılı bir figür diyebiliriz. Ee, bizi izlediğiniz için de size tekrar çok teşekkür ediyorum. E, lütfen takip etmeye ve beğenmeye devam edin. Kendinize iyi bakın.